Merhaba arkadaşlar. Matematik dersimize hoş geldiniz. Bugün sizlerle iki adımlı cebirsel eşitsizliklerin reel sayılarda çözümünü öğreneceğiz. Bakın burada bize buradaki futbolcu çocuklarla alakalı, futbolcu gençlerle alakalı bilgiler verilmiş. Yasin yaşı 14 ve futbol oynuyor. Oyuncular milli takıma 27 yaş ve üstüne alındıklarına göre Yasin kaç yıl sonra milli takımda oynayabilir? Bu problemleri gösteren eşitsizliği yazın ve çözümü bulun demiş. Evet arkadaşlar, evet eşitsizliği çözmeden önce, evet eşitliği yazıp çözmeden önce bakın burada bilgi var bize. Arkadaşlar buradaki bilgi ne? Ben size söyleyeyim arkadaşlar, açıklama yapayım. Burada arkadaşlar eğer bir eşitsizlik varsa bakın A büyük eşit B gibi bir eşitsizlik var. Eşitsizliğin her iki tarafı bakın bir sayıyla toplanırsa eşitsizliğin sonucu değişmiyor. Aynı şekilde eşitsizlikten herhangi bir sayı çıkarılırsa eşitsizliğin sonucu yine ne olmuyor? Değişmiyor. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Evet. Bakalım arkadaşlar. Tabi bu eşitsizlik yerine ben büyüktür, küçüktür ve küçük eşit sembollerini de kullanabilirim arkadaşlar. Evet bakalım burada bir örneğimiz var. Diyor ki problemi gösteren eşitsizliği yazın ve Yasin'in milli takımda oynayabilmesi için daha kaç yıl bekleyeceğini eşitsizliği çözerek bulun. Bakın yukarıda vermişti bize bilgiyi. Yasin'in yaşı kaçtı? 14'tü. Kaç yıl büyüyecek? X kadar büyüsün diyelim. X artı 14 ne olmalı? Büyük eşittir 27 olmalı milli takıma girebilmesi için. Bakın buradan aynen denklem çözer gibi arkadaşlar. Eşitliğin her iki tarafından 14'ü ne yapıyorum? Çıkarıyorum. 14'ten 14'ü çıkarırsam 0 olur. Burada x kalır. 27'den de 14'ü çıkarırsam 13. Demek ki Yasin'in en az 13 yıl daha beklemesi gerekiyor arkadaşlar. Evet ikinci örneğimizde aşağıdaki eşitsizlikleri toplama veya çıkarmayı kullanarak reel sayılarda çözün, sayı doğrusunda gösterin. Bakın yine aynı mantık arkadaşlar. Bakın 3x her iki taraftan 2x çıkarttım. Bakın eksi 2x oldu. Burada tabii ki x kalmadı. 2x kalmadı. Eksi 6 ile de artı 12'yi ne yapmam lazım? Toplamam lazım. Sonuç ne oldu? 3x'ten 2x çıktı. X 12'den 6 çıktı 6. 6'dan küçük değerler. Bakın 6'yı işaretledim ve sol taraf küçük oldu. Altının içini dolu yapıyorum bakın. Bu noktayı dolu yaptım. Neden? Çünkü eşitlik varsa 6 dahil demek. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Bakın burada eşitlik yoksa içini ne yapıyorum? Boş yapıyorum arkadaşlar. Boş daire şeklinde yapıyorum. Evet ikinci örneğimizde aynen arkadaşlar denklem çözer gibi çözüyoruz. Tek farkı arada eşittir değil semboller var arkadaşlar. Küçüktür, büyüktür, küçüktür gibi semboller var. Evet, geçelim üçüncü örneğimize bakalım.
Evet, üçüncü örneğimize bakıyorum. Aşağıdaki eşitsizlikleri toplama veya çıkarmayı kullanarak reel sayılarda çözün diyor. Aynen söylediğimiz gibi arkadaşlar bakın denklem çözüyormuşum gibi. Ne yaptım ben? Önce 3'ü buraya dağıttım. Bakın ne oldu? 3y eksi 3y eksi 3 kök 2 oldu. Burada 2y artı kök 2 vardı. 2y'yi bu tarafa attım. 3y eksi 2y oldu. Sonra ben buradaki 3 kök 2'yi diğer tarafa attım arkadaşlar. Diğer tarafa gönderdim. Tabii eşit burada eksi olduğu için diğer tarafa artı diye geçiyor. Burada artı 3 kök 2 oldu. İşlemi yaparsam 3y'den y çıkarsa y, 2 kök 2 ile 3 kök 2'yi de toplarsam 4 kök 2 olur. Yani cevabım y küçüktür 4 kök 2 oldu arkadaşlar. Evet, anladınız sanırım. Aynen denklem çözer gibi çözüyoruz arkadaşlar. Denklemden farkı yok. Sadece arada sembol değişik arkadaşlar. Sadece bir farkı var. Onu birazdan göstereceğiz. Eğer negatif bir sayıyla çarpar veya bölersek eşitsizlik yön değiştiriyor arkadaşlar. Bakın çarpma ve bölme özelliği verilmiş. Yine eşitsizliklerde bakın. Herhangi sıfırdan büyük bir sayıyla bakın burada c büyüktür 0. Eşitsizliğin her iki tarafını sıfırdan büyük bir sayıyla çarparsam veya sıfırdan büyük bir sayı ile bölersem eşitsizlik aynen olduğu gibi kalıyor arkadaşlar. Tamam mı arkadaşlar? Sıfırdan büyük bir sayı işte, pardon burası sıfırdan büyük değil, değil mi? Bu sıfırdan küçük. Bakın şurada. Bakın c büyüktür 0 demiş. Bakın büyük eşitti, yine büyük eşit oldu. Hiç değişmiyor. Ancak negatif bir sayı ile yani sıfırdan küçük bir sayı ile çarparsam, çarpmışım bakın, büyüktürdü küçük eşit olmuş. Büyük eşitti küçük eşit oldu. Veya bölersem yine arkadaşlar bakın büyük eşitti ne oldu? Küçük eşit oldu. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Burada çok dikkat ediyoruz. Negatif bir sayıyla çarpılan eşitsizlik yön değiştirir. Bunu unutmuyorsunuz. Dördüncü örneğimize bakıyorum. Dördüncü örneğimde demiş ki Ali'nin 18 kuşu ve Ahmet'in 98 kuşu vardır. Ali kuşlarını çoğaltarak Ahmet'ten en az 10 daha fazla kuşa sahip olmak istiyor. Buna göre Ali'nin kuşlarının sayısının kaç katına çıkarması gerektiğini bulalım. Bakın Ali'nin kuşları 18'di. X katına çıkarsın 18x. Ne olsun diyor arkadaşlar? En az 10 daha fazla kuşa sahip olsun. Eksi 10 dedim. Ne olacak? Ahmet'in kuşundan fazla olacakmış. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Buradan bu eşitsizliği çözebilirim. 18x, onu ben her iki tarafa 10 ile topladım ya da onu direkt öbür tarafa da atabilirim. 108 olur. 108'de 18'e bölersem 6 çıkar arkadaşlar. Yani burada bakın gördüğünüz gibi x büyük eşittir 6. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Evet, geçiyorum arkadaşlar. Sonraki sorularımıza bakalım. Sonraki örneklerimizi inceleyelim. Aşağıdaki eşitsizlikleri çarpma ve bölmeyi kullanarak reel sayılarda çözün ve sayı doğrusunda gösterin. Bakın burada dikkat etmemiz gereken negatif bir sayı var. Değil mi arkadaşlar? Bakın. Ben buradaki 6 bölü eksi 2'yi yok etmek için, y'yi yalnız bırakmak için ne yapıyorum? Bunun tersi yani eksi 2 bölü 6 ile çarpıyorum.
Bu tarafa eksi 2 bölü 6 ile çarpıyorsam diğer tarafı da eksi 2 bölü 6 ile çarpmam lazım. Eşitsizliğin diğer tarafını. Ancak bir şey dikkatimi çekti. Bunlar negatif sayı. Negatif sayıyla çarpınca eşitsizlik ne yapacaktı arkadaşlar? Ne yapacaktı? Yön değiştirecekti. Bakın burada büyük eşitti. Evet. Ne yapması lazım? Yön değiştirmesi lazım. Ama hala burada küçük olarak kalmış. Y büyük eşittir. Eksi 1 demiş. Evet. Neden büyük eşitti bakın. Dikkat ettiyseniz burada küçük eşitti. Yön değiştirdi. Evet. Dikkat etmemişim. Pardon. Burada küçüktü. Eşitlik değil. Bu küçük sembolü vardı. Burada gördüğünüz gibi ne oldu? Büyük sembol oldu. Neden? Negatif bir sayıyla çarptığım için. Y büyük eşittir eksi 1 ise bakın eksi 1'i buldum. İçini boş yaptım. Çünkü eşitlik yok burada değil mi arkadaşlar? Eşitlik yok. Dolayısıyla sayı doğrusunun sağ tarafını göstermiş oldum. Silelim arkadaşlar. Eşitlik var gibi gözüküyor. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Yani negatif bir sayıyla çarpar veya bölersem eşitsizlik yön değiştirir. Bunu unutmuyorsunuz. Geldim 6. örneğime. Aşağıdaki eşitsizlikleri çarpma ve bölmeyi kullanarak reel sayılarda çözün. Çözelim arkadaşlar. 9x bölü 4 3 bölü 5 demiş bakın. İlk örneğimizi çözüyoruz. Buradan yine ben 9 bölü 4'ü bakın. Burada 9 bölü 4 var. Tersi nedir çarpma işlemine göre tersi? Evet. 1 bölü 9 ile çarpayım demiş arkadaşlar burada. Her iki tarafı 1 bölü 9 ile çarpmış. Sonra da 4 ile çarpmış. Aslında direkt 4 bölü 9 ile çarpabilirdi burada. Yani şöyle yapabilirdi arkadaşlar. Şuraya 4 bölü 9 diyebilirdi. Direkt yok olurdu. Tamam mı arkadaşlar? Pozitif sayı olduğu için değil mi arkadaşlar? Pozitif olduğu için ne oldu? Eşitsizlik yön değiştirmedi bakın. Küçüktü. Yine ne oldu? Yine küçüktür oldu. Evet, silelim arkadaşlar. Dolayısıyla bu denklemi de bu eşitsizliği çözdüğüm zaman x'im ne oldu? 4 bölü 15'ten küçük çıktı. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Bakın yalnız burada eksi 2 bölü t var. Bakın burada 7 bölü 2 ile çarpıyor arkadaşlar. Eksi t kalıyor. Sonra eksi 1 ile çarptığı zaman da eşitsizlik ne yapıyor? Yön değiştiriyor. Denklem gibi çözüyoruz. Denklemden farkı aradaki semboller var. Arada küçüktür, büyüktür, eşittir, küçük eşit gibi. Ve bilmemiz gereken en önemli özellik eşitsizlik negatif bir sayı ile çarpılırsa yön değiştirir. Tamam mı arkadaşlar? Unutmayın bunu. Veya negatif bir sayıya bölünürse yine yön değiştiriyor. Evet, geçelim arkadaşlar. Evet, geçiyorum. Bakalım arkadaşlar. Bakalım. Evet, burada gördüğünüz gibi aşağıdaki eşitsizliklerin reel sayıda özelliklerini kullanarak çözün ve sayı doğrusunda gösterin. Gelin buradan birkaç tanesini çözelim arkadaşlar. Evet, birkaç tanesini çözüyorum. Birinci soruyu çözelim. Bakın 2y, 3y'yi bu tarafa atabilirim arkadaşlar. Eksi 3y oldu. Küçük eşit eksi 8'di. Diğer tarafa attım. Artı 8 oldu. Buradan eksi y küçük eşit ne oldu arkadaşlar? 0 oldu. Bakın burada eksi olarak bırakmıyorum. Eksi 1 ile çarparsam y eşitsizliğim yön değiştiriyor. Büyük eşittir 0 oluyor. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Tamamdır.
Evet, başka bir soru daha çözelim bakın. Hangi soruyu çözelim buradan? Aşağıdaki eşitleri toplama ve çıkarmayı kullanarak çözün diyor. Hangisini çözelim? 6. soruyu çözüyorum arkadaşlar. 6. soru. Diğer sorular benzer arkadaşlar bakın. 6. soru. 2y. Bakın burada eksi 27 eksi 3 üzeri 3 demektir. Yani bu karekök dışına eksi 3 diye çıkar. Sonra büyük eşittir. Burada ne var arkadaşlar? 3y eksi pardon, 3. kökten 8 ne demek? Bu da 2 demektir. O zaman eksi 2 oldu. Yine denklemimi çözelim. Evet, 3y'yi bu tarafa atıyorum. Eksi 3y olarak geldi. 3'ümü öbür tarafa atıyorum. Eksi 3'ümü daha doğrusu. Diğer tarafa artı 3 diye geçti. Buradan eksi y büyük eşittir artı 1. Eksiyle de çarparsam y küçük eşittir ne olur? Eksi 1 olur. Evet, çözümüm de bu olmuş oldu. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Evet. Geçiyorum. Aşağıdaki sorulardan çözeyim yine. Aşağıdaki eşitsizlikleri çarpma veya bölmeyi kullanarak reel sayılarda çözün. 9. Bakın 9. soruyu. 9. soruyu çözelim. Evet, kalemimizi almayı unuttuk. Evet, önce biraz bunu bu tarafa çekelim. Kalemimizi aldık. 9. soruyu çözüyorum şuraya. Bakın 3 bölü 4t. Soruyu tekrar yazayım. 3t bölü 4 büyük eşit demiş 5 bölü 7. Ben burada eşitliğin her iki tarafını 4 bölü 3 ile çarpıyorum arkadaşlar. 4 bölü 3 ile çarptım. Çarparsam bakın 4 bölü 3'ler sadeleşir. 4 ile 4, 3 ile 3 sadeleşir. Burada t kalır. Büyük eşittir. Buradan 5 kere 4 20. 7 kere 3 de ne olur? 21 olur. Yani cevap ne oldu? T büyük eşit 20 bölü 21 oldu. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Evet. Geçiyorum arkadaşlar. Geçiyorum. Buradaki aşağıdaki eşitsizliklerin R'de özelliklerini kullanarak çözün. Gelin bir tanesini çözelim buradan. Evet. Buradan bir tane çözelim. 17. soruyu çözüyorum bakın. 17. soruyu çözüyorum. Burada 2x bölü 3. Evet, burada 8 bölü 3 eksi 5 demiş değil mi arkadaşlar? X falan yok, ben göremedim yani, yanlışlık olmasın. Evet. Artı 4, ben artı 4'ümü öbür tarafa atıyorum arkadaşlar. Yani şöyle oldu. 8 bölü 3 eksi 5 artı 4 oldu. Düzenlemeyi yaparsam 2x bölü 3 küçük eşit. Buradan 8 bölü 3 eksi 1 olur. Bu işlemi yaparsam 2x bölü 3 küçük eşittir. 3 kere 1 3, 8'den 3 çıktı. 5 bölü 3 olur. Sonra ben buradaki eşitsizliğimin her iki tarafını neyle çarpıyorum? 3 bölü 2 ile çarpıyorum. 3 bölü 2 ile çarpıyorum. Buradan 3 bölü 2 ile 2 bölü 3 sadeleşir. X olur. X kalır burada. Küçük eşittir. Cevabımda da burada 3'leri sadeleştirirsem kaç olur? 5 bölü 2 olur. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Evet. Geçelim arkadaşlar. Evet, geçiyorum.
Evet, burada alıştırma soruları var gördüğünüz gibi. Alıştırma ve soruları çözme var. Arkadaşlar buradan da gelin isterseniz birkaç tane örnek çözelim. Çözelim. Hangisini çözelim? 26. soruyu çözelim mesela arkadaşlar. Diğer sorular çok benzer. Evet, pekişmesi açısından yine benzer soru. 26. soru da benzer aslında ama yine de çözelim arkadaşlar. Bakın burası 8y. Üçüncü kökten eksi 8 ne demek? Eksi 2 demek. Küçüktür 4y eksi 121'de 11 diye çıkar. Yani karekök 121 11 diye çıkar. Bu denklemi çözersem 8y eksi 4y küçüktür 11 artı 2 olur. Buradan 4y kalır. 8'den 4 çıkarsa 4y küçüktür 11 2 daha 13. Her iki tarafı da 4'e bölersem y küçüktür 13 bölü 4 olur. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Evet. Evet, bunu da silelim. Evet, siliyorum arkadaşlar. Gelin isterseniz buradan bir tane daha soru çözeyim arkadaşlar. Hangi soruyu çözelim? Böyle daha karmaşık gördüğünüz bir soru varsa onu çözelim. Bakın 28'i çözelim. 28. soruyu çözüyorum. Evet, sorumuzu bir yazalım. 1 bölü 6 12z artı 18. Evet, kapattım. Büyük eşittir z artı 2 demiş. Z'nin de ortasını çizesim geliyor. Alışkanlık. Evet, z artı 2. Buradan arkadaşlar 1 bölü 6'yı ne yapıyorum? İçeriye dağıtıyorum. Dağıtırsam arkadaşlar 1 bölü 6'yı. 1 bölü 6 ile 12'yi çarparsam 2 olur. Burası 2z oldu. Artı 18 ile 1 bölü 6'yı çarparsam 3 yaptı. Büyük eşittir z artı 2 oldu. Bu denklemi çözebilirim. Şu z arkadaşlar. Evet, şu z. Buradan 2z eksi z büyük eşit 2 eksi 3 oldu. Buradan da z büyük eşittir. Şu z, yine z'mizi belirtelim. Z büyük eşit kaç oldu? Eksi 1 oldu. Anlaşıldı sanırım arkadaşlar. Evet, biraz da problemlerden çözelim. Evet, sildim arkadaşlar. Problemlerime bakıyorum. Evet, demiş ki arkadaşlar problemlerimizi çözelim. Bakın buradaki problemlerden birkaç tanesini çözelim. 32. soruyu çözelim arkadaşlar. 32 yazalım şuraya. Evet, 32. soruyu çözüyorum. Diyor ki Irak'ın Kuvve El Caviye takımı Kulüpler Kupası'nda 7 maç kazandı ve 3 maç kaybetti. Ve 22 maç daha oynayacaktır. Buna göre oynayacağı toplam olarak maçların en az yarısını kazanması için en az kaç maçta daha yenmesi gerekir diyor. Evet arkadaşlar, şimdi ben diyelim ki şu an bakın arkadaşlar x tane maçı yenmesi gereksin diyelim toplamda. Arkadaşlar zaten bakın x artı 7 tanesini yenmiş. Bakın 7 maç kazanmış. Bu ne olmalıymış arkadaşlar? Büyük eşittir. En az dediğine göre büyük eşittir.
Toplam maçın yarısı kadar. Yani 7 maç oynadı kazandı. Artı 3 maç kaybetti. Artı 22 maç daha yapacak. Bunun yarısı olmalı. Yani düzenlersem şuraya x artı 7 büyük eşittir. Bakın 22, 32, 32 bölü 2 oldu. Evet, bu denklemde bu eşitsizliği çözersem 16 olur. Buradan da x büyük eşit 8 olur. Yani en az 8 maç daha kazanması gerekir arkadaşlar. 33. sorumuza bakalım. Problemimize bakalım. Luna Park'taki biletçi öğleye kadar tanesi 750 dinar olan biletlerden olmak üzere 650 bin dinarlık sattı. Biletçinin giderleri karşılaması için günde 1 milyon 400 bin dinara ihtiyacı vardır. Bu gideri karşılaması için günde en az kaç bilet satması gerekir? Evet, diyelim ki arkadaşlar günde en az x bilet satsın. Tanesi ne kadarmış? 750. O zaman benim kazancım 750x olur. Ne kadar kazanmam gerekiyordu? Büyük eşittir. Neydi? 1 milyon 400 bin. Evet, buraya sığmayacak. Silip aşağı yeniden yazıyorum arkadaşlar. Evet, şurayı silip alt tarafa çözeceğim arkadaşlar. Müsaadenizle. Şöyle yapayım. Biraz aşağı ineyim. Şu aşağıdaki boşluğa çözeyim. Şunu da temizleyeyim arkadaşlar. Evet. Ne demiştik? X tane satsın demiştik. X 750'miş biletlerin tanesi. Kazancım benim 750x. Ne olmalı? Büyük eşittir 1 milyon 400 bin. Evet. 650 binini kazandım. O zaman eksi 650 bin. Bu işlemi yaparsam 750x büyük eşittir. Kaç olur arkadaşlar çıkarma işlemini yaparsam? Evet. 1400'den 650'yi çıkarırsam, yani 1 milyon 400 binden 650 bini 750 bin. Evet, 750 bin kalır. Buradan da her iki tarafı 750'ye bölersem, bakın aynı denklem çözer gibi yapıyorum arkadaşlar. 750'ler sadeleşir. Cevabım x büyük eşittir kaç çıkar? 1000 çıkar. Yani benim en az 1000 bilet satmam gerekir. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Evet arkadaşlar. Bakalım. Buradaki soruları da sizlere ödev olarak bırakalım. Evet, burada düşününüz ve yazınız diye sorular var. Bunlar da sizlere ödev olsun. Kolay sorular yapabileceğinize eminim arkadaşlar. Evet, bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Dersimize katıldığınız için hepinize çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.